Kan vermeye gidiyoruz. Hormon testi yaptırmaya. Vücut geliştirmenin her yandan masraflı bir spor ya. Bak bir tanesi bu. Organik tava ekmeği.
Parayı buldum arkadaşlar. Artık.
Diyetteyken de her şeye cimpi takma ya.
En sevdiğim şarkı.
Bir sürü iş var. Size bunlara şahitlik edeceksiniz.
Kilomuza bakalım. Hadi oğlum düşmüş ol. Hadi. Hadi. İyi. İyi. Oğlum nasıl kedi sesi lan? Neyse. Evet beyler, günaydın. Günaydın. Tartıldık. Ee, şimdi şeye gidiyoruz. Kan vermeye gidiyoruz. Hormon testi yaptırmaya. Sonrasında eve gelip işleri hallediyoruz. Kardiyodur, carttır, curttur falan her şeyi hallediyoruz. Evet. <laughs> Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama <laughs> ufacık kan verdim altından. Neyse çıkartırım birazdan. Ee, kan verdik, şimdi eve gidiyoruz. Ee, başka başka bir şey yok. Evde görüşürüz. Evet, şimdi geldik. Ee, kardiyo için hazırlıklarımızı yapacağız yine her zaman gibi. Şimdi burada uyarıcıları hazırlıyorum. Şimdi bu video böyle farklı farklı günlerde çekildiği için kafam allak bullak oluyor. Yani böyle birkaç günlük bir vlog tarzında aslında gibi düşünebilirsiniz. Şimdi o geçen yaptığımız e, yer kurudu. Yaptığımız otopark motor için. Yeni canavarım için. Belki onu da gösteririm, bilmiyorum. Belki de göstermem.
Döküyorum. Nasıl hepsi var? Oğlum bak.
Bakarız. Ee, onun dışında o kurudu işte, şimdi bir de ona bakarız. Ne durumda vesaire falan. Onun dışında şu her şeyi aldık. Sonrasında son işlem olarak L-karnitini de alıyoruz. Sonrasında kahvemizi de içiyoruz, hazırız. Ulan saçımız başımız hep uzadı ya. Neyse ki bugün berbere de gidiyoruz. Berbere de gidiyoruz. Şu saçımızı bir kestirelim. Yemin ederim şunu fark ettim bu arada. Anlamadım ama e, saçım inanılmaz hızlı uzamaya başladı. Bildiğim bir haftada uzuyor. Hem de çok hızlı uzuyor. Muhtemelen ilaçlardan diye düşünüyorum. Ya plan, tahminim bu yönde. Farklı, ya ilk defa kullandığım bir ilaç kullanıyorum. Acaba ondan kaynaklı mı diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ama saçım çok hızlı uzamaya başladı gibi hissediyorum. Daha yeni kestirdim. Ne ara bu kadar uzadın yani, anladın mı?
Neyse abi, vücut geliştirmenin her yandan masraflı bir spor ya. Abi berbere bile daha uzun gidiyorsun, daha sık gidiyorsun ya. Yemin ederim hayatımda gördüğüm en masraflı spor olabilir ya vücut geliştirme. İnşallah sesim geliyordur. Dur bir dakika. Siz... Bak ulan her şey masraflı oğlum bak. Mesela çok fazla kıyafet kirletiyorsun mesela bak sabah kardiyoda ayrı terliyorum, ayrı kıyafet gidiyor. İşte antrenmanda ayrı terliyorsun, ayrı kıyafet gidiyor. Bu ne demek? Daha fazla makine çalışması demek. Bu ne demek? Daha fazla faturaya yansıyor. Sürekli yemek yapıyorsun. İşte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ne bileyim her şey daha hızlı, çok çabuk daha hızlı tükeniyor, anladın mı? Sürekli her şeyi fazla fazla yapıyorsun çünkü. O yüzden de her anlamda cidden bak gözükmeyen çok fazla kısımda bile çok fazla masraf gidiyor aslında vücut geliştirmede. Ciddi manada ben bunun farkına vardım. Yani günde ne bileyim beş altı tane kıyafet değiştiriyorsun, kirli atıyorsun, hemen kirli doluyor. Hemen kirli dolunca bu ne demek? Daha fazla deterjan, bu ne demek? Daha fazla masraf gibi gibi çok fazla böyle hani gözükmeyen masrafı var bu vücut geliştirmenin. Oha çok oldu lan. Neyse yeter bu kadar. Biraz soğuk su koyuyorum. Hemen içebilmek için. Şimdi kahvemizi falan içtik. Ee, geçen Carrefour'dan bir ekmek aldım, iki, iki farklı. Size onu göstereyim. Bak bir tanesi bu. Organik tava ekmeği. İçinde bir gram yağ var bak yüz gramında. Böyle uzunlamasına dilim. üç tanesi falan yüz grama tekabül ediyor. Biraz ince dilimleri. Bunun da bunu zaten biliyorsunuz, bunu yiyordum normalde. Premium çavdar, çavdarlı ve karabuğdaylı. Bunda yine hemen aynıydı sanırım. Aynen bir gram yağ var bunda da. Kare istiyorsan bunu, istemiyorsan da hani şunu falan tüketebilirsin. Uzunlamasına istiyorsan dilim şeklinde. Şeye falan çok takılmayın bence ya. Yani ne bileyim diyette de olsanız, off sezonda da olsanız bu tarzda e, besinler yemenizde bence herhangi bir sakınca yok. Yani bu işi sürdürülebilir yapmak istiyorsanız da yarışma zamanında değilsen hani şunu yemen sana hiçbir şey kaybettirmeyecek. Aksine daha sürdürülebilir olduğu için uzun vadede senin daha çok işine yarayacak. O yüzden beslenmenizi bence çeşitli kılmakta fayda var. Baktığın zaman benim hani iki öğünüm pilav tavuk. Her şeyi kullanıyorum aklınıza gelebilecek. Pirinç unu, konfleks, ekmek, ne bileyim patatestir, cart. Her şeyi kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bütün temiz kaynakları kullanıyorum.
Evet. Kardiyo bitiyor. Oğlum yanaklarım içeri çökmeye başladı lan. Vallahi çok zargana olduk ya. Neyse. Bu da sürecin bir parçası. Son on saniye. Bir yandan da Black Mirror izliyorum. Kuruduğumu yemin ederim kalflardan anlıyorum. Her kardiyo yaparken kalfımdan farklı bir damar geçiyor. Oradan anlıyorum ne kadar kuruduğumu. Bu arada çoraplarım nasıl abi? Dedemin çorabı. Evet, şimdi geldik kahvaltıya. Kahvaltımızda neler var? Ee, <clears throat> patatesi değiştirdim. Açıkçası çok üşeniyordum yapmaya. Artık harbiden canımı sıkmaya başlamıştı onunla uğraşmak. O yüzden değiştirdim. Onun yerine konfleks koydum. Ee, işte patatese zeytinyağı koyduğum için yumurtadan bir tane yumurta kıstım. İşte zeytinyağını başka bir şey ekledim falan filan. Ee, bu tarzda güncellemeler yaptım çok minimal düzeyde ama kalori bazında her şey gene aynı, değişen bir şey yok. Şunu şöyle yana alalım. Burada yirmi beş gram e, whey var. Daha yeni üstümü değiştirdim. Tere bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Robert Bailey? No, no. I wanted to duplicate him. With a copy of Bob inside the vault fused with.
Yeni gözlüğüm ve polo yakamla nasılsın? Evet. Açlıktan bayılacağım birazdan. Burada yüz gram pirinç unu ve e, whey var. Biliyorsunuz artık bütün ürünlerim aynı zaten. Üstünde ama yaban mersini var. Parayı buldum arkadaşlar. Artık milyonerim. Şaka şaka. Canım çok çekti ya. En son bir sene önce yemiştim. Neyse. Ee, burada yine whey olarak arama soruyorsunuz. TikTok'ta yayın açıyorum bu arada akşamları, biliyorsunuz. Ee, katılmak isteyen olursa, olursa beklerim. Ayrıyetten şundan da bahsedeyim. Ee, TikTok'ta aboneler diye bir yer açtım. Abonelik. Ee, aynı YouTube katıl mantığında bir şey. İşte abone olduğunuz zaman TikTok'ta oraya özel e, bir konuşma alanımız var chat tarzında. Onun dışında e, abonelere özel yayın var vesaire vesaire. Eğer aboneler istediğim sayıya ulaşırsa böyle abonelere özel yayınlar vesaire falan yapmayı düşünüyorum. Şu an peki ne olacak veya ne farklı olacak diye sorarsanız her şeyi daha şeffaf, daha açık. Aklınıza ne gelirse vücut geliştirmeye dair an-, antrenman olur, beslenme olur, kürle alakalı, ilaçla alakalı, benim kullandığım miligramlar falan ne varsa aklınıza gelebilecek her şeyi en böyle şeffaf haliyle her şeyi konuşacağım tamamen. Ee, gelmek isteyen olursa TikTok'ta e, abonelik kısmına bekliyorum. Aynı zamanda oradan kendi kişisel sorularınızı da sorabilirsiniz. Oradan yanıtlarım. Falan filan yani. Şimdi burada e, pirinç unumuz var. Aroma olarak da çokonat ve e, kuku, Cookie cream aroması var. İkisini mixliyorum biliyorsunuz zaten. Altına işte cookie cream, üstüne de o çokonat falan filan. Bu arada yüzde yirmi indirimde hala devam ediyor Ocean'daki. Ve bu video attığımda biter mi bitmez mi bilmiyorum ama AZAKLI koduyla yüzde yirmi indirim kazanmaya devam edebilirsiniz. Yalnız çok iyi yapmışım biliyor musun? Şuna bir bak şuna. Of. Hmm. Fena. Karizmayı kesin arkadaşlar. Karizmayı kesin. Git git tamam git. Çek çek çek. Hadi bay bay. En sevdiğim şarkı.
Hadi bana yaşadım dedi bana canım. yirmi dört yedi yalanlar bu.
Şu saça bir bak. Net bize gül vermeye gelecek.
Acıdı mı ya canımı fedarsın.
İzle şimdi. İyi izle şimdi. Ha gördün mü? Görmüyormuş muamelesi yapıyorum şu an.
Ne oldu?
Görüldü attım geçtim. Gördün mü?
Bana gül almıyor.
Ya oğlum onların on liralık gülüne layık olmadığın için. Yoksa en iyileri.
Tamam başka bir şey al.
Tamam.
<laughs> Ne oldu?
Geldik McFit'e. Saat çok geç. Biraz kalabalığa kaldık maalesef. Ee, şu an çok komik bir şey görüyorum. Neyse. Sana geçen söylediğim lavuk. Vardı ya bir tane hareket göstermiştim ya sana. Ya diyetteyken de her şeye cimpi takma ya abi. Oh. Oh. Siz kaf takmaya devam edin. Üst göğüs. Yani öyle hareketler görüyorum ki McFit'lerde son zamanlarda Allah'ım diyorum yok artık ya. Yani bu kadar da değil ya. Az önce bir şey gördüm. Hani optimalliğin artık herhalde son böyle boss, boss hareketi falan olabilirdi. Yani burada size anlatamam bile hareketi. O kadar ilginç bir şeydi. Ha. Dörtle giriyorum ya. Ya da dört buçukla mı git? Ben dört buçukla geliyorum ya.
Oh. Fena. Gücüm çok ani kesiliyor ya. Ama normal diyetteyim. Neyse beni tatmin etti. En azından kaflam gibi yapmıyorum. Evet. Şimdi ben bunu nasıl alacağım buradan? Amına sikeyim, mikrofon gitti. Mikrofon gitti. Bugün yeni makinam için yer yapıyoruz. Şimdi çimento falan e, bir sürü iş var. Siz de bunlara şahitlik edeceksiniz.
V kırk sıkacağız ona.
Sıktık, işe yaramıyor.
V D kırk dedik ya, o yağlamaydı o.
Ha. Kaldı içinde. Evet. Kafes, köpek kulübesi. İlk evimiz böyle. Burada yaşayacağız. Babam nasıl kesecek onu ki? Şuraya nasıl çıkacak? Çek, büyük ihtimalle çekeceğiz de. Götüm çok uyuştu ya. Keseceğim.
Tamam bırak.
Tamam.
Oradan da geç yani güzel.
Demiri düzelteceğiz ya. İş, iş güvenliği nasıl? Harika. Heh. Tamam. Çık oradan çekelim. Fatih geç karşıya.
Demiyoruz ya, uçabilir, adam çekebilir.
E tamam da sabitlemeyecek miyiz?
Onun kafayı biraz yukarı doğru.
Sabitlemeyeceğiz hiçbir yere.
Orayı önce biraz havaya kaldır.
Kapatıyorum kapıyı.
Altına taş gibi.
Bekle. Ama nasıl koyacaksın ki bunun altına?
Yukarı boşalıyor.
Bok.
Uğraşık böyle iyi.
Bu ne?
Yok mu?
Çakıl.
Çakılı dök. Bez o.
Döküyorum çakıl.
Çakılı dök. Oraya dökelim şimdi.
Orası sonra bak sen anlatamıyorum. Orası daha önemli buradan.
Tamam. İki tane mi bunda var?
Fatih. Dök, döküyorum.
Dur açalım.
İzle nasıl yapılır. Çukur yapıyor şimdi su dökmem için. Sonra karıştıracağız, anladın? Döküyorum.
Oğlum yönetiyor be.
İşte.
Helal sana be.
Dö- dö- döküyorum. Hepsini dökeyim mi?
Yok tabii ya. O ne diyor? Onun gibi üç dört tane lazım.
Biraz daha at bana.
O tarafa geçemiyorum.
Ver bana.
<laughs> Ne var? Senin yaptığın...
Sen plazalarda yaşamak için doğmuşsun.
Tabii oğlum, ben senin gibi fukara bir adam mıyım lan? Nasıl hepsi var? Oğlum bak, bununla bile şekil veriyorum. Sen mal gibi atıyorsun sadece.
Mal herif önce atacağız sonra şekil vereceğim. Beyin.
Olsun. Ben destek sağlıyorum babama.
Bana geçirme lan.
Ne?
Tut. Çıkayım ben ilk önce şunu atacaksın.
Akıl farkı.